Türkiye son zamanlarda savunma sanayinde adeta bir devrim yaşıyor. KAAN, KIZILELMA, MİLGEM, SİPER, GÖKBEY her biri bu milletin kendi ayakları üzerinde durma iradesinin sembolü. Ama görünmeyen bir cephe var. Sosyal medya cephesi. Devlet içine, hatta savunma sanayi kuruluşlarının içine dahi sızmış bazı FETÖ bağlantılı unsurların bugün dijital alanda yeniden konumlanmaya çalıştığı açıkça görülüyor. Bazıları geçmişte askeri kurumlardan ihraç edilmiş kişiler. İşte şimdi sosyal medya üzerinden sahte kimliklerle, yalan haberlerle, itibarsızlaştırma kampanyalarıyla milli projelerimizi hedef alıyorlar. Ama mesele sadece birkaç troll hesabı değil. Asıl kritik nokta şu: Bu kişilere kim yol açıyor, kim referans oluyor? Artık savaşlar sadece cephede değil, bilgi alanında da yürütülüyor. Savunma sanayi gibi stratejik bir alanda etki ajanlığı dijital maskelerle yapılıyor. Bazı hesaplar kendini savunma analisti, gazeteci ya da uzman olarak tanıtıyor. İlk bakışta yerli projeleri destekliyormuş gibi görünüyorlar. Ama dikkat edin, cümle hep aynı kalıpta bitiyor. Evet, milli projeleri destekliyoruz ama işte o ama kelimesinden sonra yön değişiyor. Şüphe başlıyor, güven zedeleniyor, moral bozuluyor. Bu klasik bir algı yönetimi taktiğidir. Bu hesapların bazıları FETÖ'nün veya yabancı istihbarat ağlarının dijital uzantılarıyla temaslı. Bazıları geçmişte kurum içinde görev almış, teknik bilgiye erişebilmiş kişiler. Sicilleri şaibeli olmasına rağmen uzman etiketiyle yeniden sahneye çıkıyorlar, konferanslara katılıyorlar, fuarlarda boy gösteriyorlar, uluslararası yayınlarda görüş bildiriyorlar. Ve doğal olarak şu soru akla geliyor. Peki nasıl oluyor da bu kadar kolay görünürlük kazanabiliyorlar? Kim bu kişilere kapı açıyor? İşte burada devreye giren kavram şu: referans zinciri. Her yapılanmanın kendine ait bir referans mekanizması vardır. Bir kişi bir diğerine kefil olur. Ben tanıyorum, güvenilir biridir der. İşte o tek cümle bir kapı açar. O kapıdan sızan kişi zamanla sistemin içinde yer edinir. Savunma sanayi gibi hassas bir alanda bu zincir sadece kişisel ilişkilerle değil, kurumsal zafiyetlerle de güçlenir. Kim hangi gerekçeyle bu kişilere olumlu rapor veriyor? Kim bu kişi temizdir diyerek güvenlik süzgecinden geçiriyor? Bu soruları cevapları sızıntının tam adresini gösteriyor. Bugün bazı etki ajanları sadece sosyal medya üzerinden değil, sektör içinden referanslarla da hareket ediyor. Bir tanıdık vasıtasıyla fuarlara giriyor, panel konuşmalarına davet ediliyor, medya organlarında uzman olarak lanse ediliyor. Görünürde sıradan bir iletişim ağı gibi duran bu sistem aslında bilgi manipülasyonunun omurgası. Çünkü bilgiye erişim ne kadar kolaylaşırsa yönlendirme o kadar etkili olur. Ve bir kişi kötü niyetliyse ona alan açan herkes o zincirin bir halkasıdır. Bu yüzden yalnızca etki ajanlarını değil, onları parlatan, referans veren mekanizmaları da sorgulamak zorundayız. Eğer bir kişi FETÖ soruşturması geçirmiş, sicili, şaibeli ama hala stratejik etkinliklerde boy gösteriyorsa burada sadece o kişiyi değil, ona destek verenleri de incelemek gerekir. Çünkü bazen tehdit dışarıdan değil, içeriye açan ellerden gelir. Devletin savunma damarlarına yeniden sızma girişimi çoğu zaman bu referans zincirleriyle başlar. Sosyal medya ise bu zincirin vitrinidir. Algı burada inşa edilir. Psikolojik harp burada yürütülür. Bugün terör örgütleri doğrudan eylem yapmasa bile fikir operasyonlarıyla kamuoyunu yönlendirmeye çalışıyor. Yerli üretim yerine yabancı alınsın. Türkiye bu teknolojiyi yapamaz. Bu projeler sadece vitrin gibi söylemlerle güven erozyonu yaratılıyor. İşte tam bu yüzden devletimiz artık sadece fiziki değil, dijital güvenliği de milli güvenlik meselesi olarak ele alıyor. Bu yapıların dijital ayak izleri takip ediliyor, kimlerle temas kurdukları analiz ediliyor. Ama aynı zamanda şu da unutulmamalı. Bu kişilere kimlerin referans olduğu tespit edilmeli. Çünkü referans zinciri kırılmadıkça sızma ihtimali bitmez. Bu sadece bir temizlik değil, bir farkındalık mücadelesidir. Bilgiye, bilinçle, dikkatle yürütülmesi gereken bir mücadele. Sosyal medyada gördüğünüz her eleştiriye inanmak yerine şu soruyu sormamız gerekiyor. Bu kişi kim?
Ne geçmişi var? Kime çalışıyor? Ve en önemlisi, kim ona referans oldu? Unutmayalım, bilgi çağında savaş artık zihinlerde kazanılıyor. Etki ajanları tweet atıyor olabilir ama o tweetin gücü ona inananların sayısıyla ölçülür. O yüzden bilinçli vatandaş olmak artık milli savunmanın bir parçasıdır. Türkiye'de kendi kendini yazıyor. Bu topraklarda bir daha hiçbir hain yapı kök salamayacak. Yeter ki biz bu zincirin nereden başladığını görmeyi bilelim.